Sesim geliyor herhalde.
Evet, buyurun hocam.
Aha. Merhabalar, ben e, Doktor Kenan Demirbakan. E, Sanko Üniversitesi Sani Konukoğlu Uygulama ve Araştırma Hastanesi Organ Nakli Merkezi'nde çalışıyorum. E, bugün sizlere Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi'ndeki e, böbrek nakli deneyimlerimizi anlatacağız. E, yirmi üç Haziran e, otuz Kasım iki bin yirmi bir arasındaki tarihleri içeren dönemdeki e, yaptığımız nakillerin sonuçlarını, deneyimlerini sizlere aktarmak istiyoruz. E, kronik böbrek yetmezliği, e, böbreğe ait fonksiyonların e, bozukluk olmasının, e, glomerüler filtrasyon hızının e, üç aydan uzun bir süre altmış mililitre dakikanın altına düşmesi olarak ifade edilir ya da e, glomerüler filtrasyon hızının azalması e, olsun olmasın böbrekte üç aydan uzun süren yapısal ve işlevsel bozukluklar olması olarak tanımlanır. Son dönem böbrek yetmezliği ise e, bu G F R'nin on beş mililitre dakikanın altına düşmesi ve hastalara renal replasman tedavisinin gerekli olduğu e, evredir. E, son dönem böbrek yetmezliğinin önde gelen nedenleri yetişkinlerde en sık diyabetes mellitus ve hipertansiyon iken çocuklarda vezikoüretral reflü ve e, primer glomerüler hastalıklar olarak karşımıza çıkmaktadır. E, son dönem böbrek yetmezliğinin en etkili tedavisi böbrek naklidir. E, böbrek nakli hastaların e, hem yaşam kalitesini iyileştirir hem de yaşam sürelerini arttırır. E, böbrek nakli bir böbreğin bir bireyden alınarak e, farklı bir bireye yerleştirilmesi işlemine verilen addır. E, yirminci yüzyılın başlarında e, birbirini takip eden e, başarısız deneyimler olmuş organ nakli konusunda. Geçtiğimiz yüzyılın sonundan itibaren doku ve organ nakilleri çoğu hastalığın altın standart tedavisi olarak kabul edilmeye başlanmış. İlk böbrek nakli bin dokuz yüz otuz üç yılında Ukrayna'da e, yapılırken e, başarılı e, canlıdan ilk e, böbrek nakli bin dokuz yüz kırk yedi yılında akut böbrek yetmezlikte bir kişiye annesinden yapılmıştır. Ülkemizde ise ilk başarılı e, sonuçlanan böbrek naklini bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, Haberal Hoca ve e, ekibi tarafından Hacettepe Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde e, gerçekleştirilmiş. Son dönem böbrek yetmezliği insidansı e, yani giderek artan e, dünya çapında e, bir sağlık sorunu haline gelmiştir günümüzde. E, ve K B'li hastalar son dönem böbrek yetmezliğinde ilerlerse maliyeti büyük ölçüde değişen çeşitli tedaviler uygulanması gerekir. Bunların içinde böbrek nakli en düşük maliyet ve en yüksek yaşam kalitesi sunarken Diğer işte periton diyalizi, evde hemodiyaliz ve tesislerdeki hemodiyalizler hem maliyetleri yüksek hem de e, yaşam kaliteleri hastalara daha düşük olmaktadır. E, ayrıca erken dönem e, takipler greft ve hasta sağ kalımı için son derece önemlidir bu böbrek nakli yetmezliğinde yapılan e, nakillerde. Bu takipler mümkün oldukça e, naklin yapıldığı merkeze yakın yerlerde ve merkezde yapılması e, esastır. Bu çalışma ile merkezimizin yirmi üç Haziran otuz Kasım iki bin yirmi bir tarihleri e, verileri, yani ekibimizin ilk dönem e, sonuçlarını ve erken dönem hastaların erken dönem sonuçlarını paylaşmak istedik. Yöntem olarak bu tarihler arasında hastaların e, nakil yaptığımız, böbrek nakli yaptığımız hastaların verici türü, yaş, cinsiyet, e, kronik böbrek yetmezliği etiyolojisi, ilk gün e, çıkan idrar miktarı, hemodiyaliz süreleri, ek hastalık, anastomoz edilen arter sayısı, sıcak ve soğuk iskemi süreleri, yatış süreleri, taburculuk kreatin düzeyleri, postoperatif yatışı uzatan nedenlerini inceledik. Ee, bulgularımız bu tarihler arasında toplam otuz dört tane canlı vericiden, üçü kadavradan olmak üzere otuz yedi böbrek nakli gerçekleştirdik. Bunların yirmi sekiz tanesi erkek, dokuz tanesi kadın idi. Ee, yaş ortalamaları da kırk bir nokta iki, en genci on yedi, en yaşlısı yetmiş iki yaşındaydı. E, iki hastamızın ikinci böbrek nakliydi. Daha öncesinden bir böbrek nakli olmuşlardı. Böbrekleri e, greft kaybolunca ikinci nakil ihtiyacı doğmuştu. Bir hastamızın ise üçüncü böbrek nakliydi. E, hastaların ikisinde üç tane, on birinde ise iki arter e, anastomoz edildi. E, tüm canlı donörlere laparoskopik donör nefrektomi yapıldı. Tüm, tüm greftlerin fonksiyonları normaldi. Şimdiye dek greft kaybımız e, olmadı. Yalnızca postoperatif ikinci ve üçüncü ayda e, her şey yolunda giderken, yani böbrekleri gayet güzel çalışan iki hastamız kovid on dokuza yakalandı ve o nedenle vefat etti. Bir hastamız da postop yirminci günde yine greft fonksiyonları gayet iyi seyrederken kardiyak açıdan e, gelişen sıkıntılar nedeniyle e, kaybedildi. Burada üç tane arter e, anastomoz ettiğimiz bir hastanın fotoğrafını görüyorsunuz. Burada venografi yaptığımız bir hastanın venini uzattığımız, renal venini uzattığımız ve daha sonrasında iliak ven anastomoz ettiğimiz süreci görüyorsunuz. Ee, şöyle bir tablomuz var. Alıcılarımız biraz önce de bahsettiğim gibi ortalama kırk bir nokta altı yaşında. Hemodiyaliz süreleri hastaların yirmi sekiz nokta iki ay ortalaması, e, sıfır ile iki yüz on altı ay arasında değişiyor. İlk gün idrar çıkışları on dört bin beş yüz kırk e, mililitre ortalaması. Bunlar dokuz bin altı yüz ile otuz üç bin iki yüz mililitre arasında değişiyor. Taburculuk kreatini bir nokta sıfır üç gayet normal değerlerde sıfır nokta altı ile bir nokta altı arasında değişiyor. Operasyon süresi ortalama yetmiş sekiz dakika yaklaşık.
Sıcak iskemi süresi yüz doksan dört nokta iki dakika, soğuk iskemi süresi elli bir nokta iki, e, taburculuk süresi ortalama yedi nokta bir gün, yani beş günle on iki gün arasında değişiyor. Canlı donör nefrektomi süremiz de kırk yedi buçuk dakika ortalama. E, sonuçlara gelince nakledilen bir böbreğin uzun vadeli prognozunu aynı zamanda ameliyat sonrası idrar çıkışıyla da ilişkili bu prognoz. E, uzun süreli soğuk iskeminin zaten
Hocam, hocam bir saniye, e, slaytları devam ettiriyor musunuz?
ettiriyorum, özür, göremiyor musun?
Yok, hiç gözükmüyor.
Öncekilerde mi gözükmedi?
Evet evet.
Ee, özür dilerim. Ee, niye? Paylaşımı, paylaşım da gözüküyor ama.
Hocam bir daha kapatın açın.
Tamam, özür dilerim. Ben de güzel güzel anlatıyordum, ne güzel. Şimdi görünüyor mu? Tekrar açtım ama.
Evet, değişti şu anda.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Aha. Ee, kaldığım yerden devam edeyim izninizle.
Tabii.
Sonuçlar kısmında kalmıştım. E, nakledilen bir böbreğin uzun vadeli prognozunu aynı zamanda ameliyat sonrası idrar çıkışıyla da e, ilişkilendiriyoruz. Yapılan çoğu çalışma bunu e, göstermiş. Uzun süreli soğuk iskeminin zaten izin verilen bir sıcak iskemi periyoduna maruz kalmış böbrekler için oldukça zararlı olduğunu da bilmekteyiz. Özellikle yaşlı, ileri yaşlı e, donörlerin böbrekleri soğuk iskemi süresini azaltmak için e, bu donörlerde soğuk iskemi süresini azaltmak için özellikle çaba göstermemiz lazım. Özellikle sekiz saat aşan soğuk iskemi süreleri e, ciddi olarak olumsuz yönde etkilemekte. E, buna karşın iki saatten kısa e, soğuk iskemi süresinin daha iyi greft fonksiyonları ve daha uzun greft ömrüyle ilişkili olduğu gösterilmiş. Merkezimizde soğuk iskemi süreleri maksimum yetmiş iki dakika, ortalama elli bir nokta iki dakika olarak e, saptadık biz. E, bunun da cerrahi alandaki deneyimimiz reperfüzyon sürelerinin oldukça kısa olmasını ve dolayısıyla e, soğuk iskemi süresini e, canlı vericili böbrek naklinde minimalize etmemize bağlıyoruz biz e, ana hatlarıyla.
E, soğuk iskemi sürelerinin minimalize edilmesi postoperatif erken dönemde e, idrar miktarlarını dolayısıyla greft ömrünü olumlu şekilde yansımakta. Ayrıca donör nefrektomi süresinin kısa olmasının sıcak iskemi süresine de etkisi e, ettiği ve kısa e, sıcak iskemi süresini azalttığını düşünmekteyiz. Hastaların taburculuk süresini ve taburculuk esnasındaki kreatin düzeyleri bize reperfüzyon süresinin e, kısalığının ne kadar önemli olduğunu göstermekte. Kay, e, kaybettiğimiz iki hastanın ilk üç aylık süreçte kovid on dokuza bağlı kaybedilmesi e, bize immünsüpresif hastaların bu enfeksiyona ne kadar yatkın olduğunu göstermekte. Bu hastaların muhakkak prop biz aşılamıştık ama e, yine aşılamaya özen göstermek lazım. Aşılamadan operasyonu almamak lazım. E, nakil sonrası da e, kalabalık ortamlardan e, uzak durulmasını önermek ve bu hastalık konusunda bilgilendirmek lazım ayrıntılı olarak. E, bölgemizdeki böbrek nakli için hastalar genellikle dış merkezlere gitmekteydiler. Biz e, başlamadan önce bu bölgede nakil yapmaya, e, bunun da ciddi maddi kayıplara uğramaktaydı hastalıklar, ayrı hastalar. Ayrıca tedavi için geç kalabilmekteydiler. Nakil sonrası acil medikal tedavi olması gereken durumlarda da hastalar sıkıntı yaşamaktaydılar. Ve e, eğer e, nakil yapılan merkezde takipleri yapılmazsa cerrah ve nefrologlar, deneyimli cerrahlara ve nefrologlara yani ulaşmalar, ulaşmakta sıkıntı yaşam, yaşıyorlardı. Bu yüzden bizim önerimiz e, hastaların e, nakil oldukları merkezlere yakın ikamet etmeleri ya da yakın ika-, ikamet ettikleri merkezlere yakın bölgelerde e, nakil olmaları daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Sonuç olarak şöyle özetleyebiliriz. Hastaların nakillerini yapan merkezlere yakın ikamet etmesinin, cerrahi açıdan deneyimli ekipler tarafından seri ve güvenli olarak yapılan nakillerin, nakiller sonrası sıcak soğuk iskemilerin minimize, minimalize edilmesinin sonuçlarını şöyle görebiliyoruz. Postoperatif erken dönemde idrar çıkışında anlamlı bir e, noktada oluyoruz. Erken taburculuk sürelerini yakalıyoruz ve taburculuk esnasındaki kreatin düzeylerimiz gayet e, normal sınırlar içinde oluyor ve dolayısıyla e, greft ve hasta sağ kalımının uzun olması e, ile ilişkili olduğunu düşünüyoruz bu sonuçların. Ben teşekkür ediyorum. E, benim sunumum bu kadar. Sorusu olan varsa e, onları e, almak isterim.